Esselamun aleyküm. Evet arkadaşlar, birinci bölümden sonra hemen ikinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümdeki konuya geçiyorum. Ee, birinci bölümün sonunda sizlere yirmi binden fazla işte elli elli ödemeli borca girmeyin. Borçlu girerseniz çok kötü olur diye bahsetmiştim. Bunun ayrıntılarını açıklamak istiyorum. Bunun ayrıntılarını açıklamak istiyorum. Neden böyle söyledim? Ee, tahmini üzeri bakın arkadaşlar, bir fiyat söyleyeyim ben size. Ee, Haziran ayındayız. on bir Haziran iki bin yirmi beş bugün. Önceki videomda aynı gün içerisinde çektim. Peş peşe çekiyorum bu videoları. Perşembe günü akşam üzeri saat on dokuz yirmi civarındayız. Tam olarak şu anda görebilir miyim telefonu? Ha. Saat on dokuz elli beşmiş. Evet arkadaşlar, neden elli bin elli bin borçlu girmeyin diyorum. Neden en fazla yirmi bin T L borcunuz olsun diyorum. Yani ödemeli borcunuz olsun diyorum. Bunları anlatmak istiyorum. Nakliyeye girdik. İşe başladık. İş güzel arkadaşlar. Nakliye işini sevdim. Nakliye işini sevdim. Güzel iş. Ee, arabamız da kendimizin olduğu için kendi istediğimiz güzergahta kendimizin istediği şekilde işlere gidiyoruz. Beğenmediğimiz, istemediğimiz bölgelere, istemediğimiz işlere gitmiyoruz. Bu güzel bir şey. Ayrıca haftanın beş günü zırıl zırıl çalışmamız da mecbur değil. Çünkü borçlu girmedik. Ee, işte haftada üç günde çalışsak, dört günde çalışsak e, iyi para kazanılıyor. Aylık ortalama ben size bir fiyat söyleyeyim. on bir Haziran itibariyle bir kamyondan bahsediyorum. Tır bir tık daha, bir tık daha fazla para kazanıyor. Ee, seksen bin T L ile yüz kırk yüz elli bin T L arasında aylık masraflar çıkıldıktan sonra temiz bir kazanç var. Evet, bunu söylüyorum. seksen bin T L ile yüz kırk bin yüz elli bin T L'ye kadar çıkan bir kazanç var. seksen bin T L rahat.
Çok fazla sıkmadan rahat bir şekilde yüz otuz yüz kırk binde de hiç evimize uğramadan sağa sola koşturursak, ne bileyim arabamız hiç masraf açmadan arızasız çalışırsak gibi. İkisi de ucu açık. Ha aşağısına düşebilir miyiz? Düşebiliriz. Bir ay aşağısına düşeriz, bir ay yukarısına düşebiliriz. Peki seksen bin kazanıyorsa adam otuz bine evini geçindirse elli bin ödeyemez mi? Ya da yüz bin kazansa elli bin elli bin ödeyemez mi? Ödeyemezsin. Niye ödeyemezsin? Nakliyenin bana göre bakın, nakliyenin arabadan sonra en büyük sorunu ödemeler. Ödemeler. Şimdi araba en büyük sorun diyoruz. Masrafları çok oluyor. Eski olmamalı. Güzel arabamız olmalı. Dikkatli de kullanmalıyız. Ee, trafik kurallarına da çok dikkat etmeliyiz. Trafik kurallarına dikkat etmeliyiz. Trafik cezaları da ağır. Arkadaşlar, ödemeler konusu o kadar çok zorluyor ki beni ve birçok nakliyeci insanı. Daha doğrusu nakliye içinde işte beş yıl altı yıl çalışmış insanlar artık alışkanlık haline getirmiş. Onlara pek zorluk vermiyor. Onlar artık alıştığı için bunu önemsemiyorlar ama benim için çok önemli ve çok e, insanı yıpratan, strese sokan, yani insanı mahveden bir şey. Adam diyor ki abi falanca yerden şuradan şuraya mal var, götürür müsün? Götürürüm kardeş, ödemesi nasıl? Hemen diyor orada ya indirdiğin yerde hemen faturanı kes, hemen alacaksın diyor. Abi hemen alacaksın dediği parayı bir haftada alana kadar canım çıkıyor. on günde ödeyecek diyor. on beş gün oluyor. Arıyorsun arıyorsun sürekli arıyorsun. Artık kendi paranı istemek için yani senin bir şeyler söylemen gerekiyor o adama. Ya cebinde beş kuruş para olmuyor. Kendi paranı isterken adama kırk büklüm oluyorsun. Adam ödemeni yapmıyor ya, alışmış. Bizim insanımız parayla vedalaşmak artık adama ızdırap veriyor. Canını alıyor ya. Abi şimdi yedi yirmi dört saat mobil bankacılık diye bir sistem var. Allah getirenden razı olsun. yedi yirmi dört saat anında havale yapabiliyorsun. Birçok banka havale ücreti bile almıyor. Anında ödemelerini yapabiliyorsun. Ama adamlar tutturmuş. Abi ya bizim ödemelerimiz cumadan cumaya abi ya. Abi bizim ödemelerimiz salıdan salıya abi. İyi tamam. Hadi salı geldi. Salı geliyor bir baganeyle atlatıyor seni.
Yani maksat burada salıdan salıya ödeme aslında bir hafta seni atlatmak. Salı geldin mi arıyorsun, abi hadi ödemeyi yap. Tamam kardeşim aklımdasın, bir saate hesabına geçer, iki saate hesabına geçer, üç saate, dört saate derken bir bakıyorsun mesai bitmiş. Arıyorsun abi hadi diyorsun, abi işte bu salı geçti de bir dahaki önümüzdeki haftaki salı ödemelerimiz var falan filan. Yani yalanlar, dolanlar, entrikalar, telefonu açmamalar, neler neler. Lan kardeşim sen Müslüman değil misin? Müslüman değil misin ya? Kelime-i şehadet getirirken biz ne diyoruz arkadaşlar? Burada sizlere söyleyeyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Yani ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine ben şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun Resulü ve kuludur. Elçisi ve kuludur. Diyoruz, Müslüman oluyoruz. Müslüman olduk değil mi? Müslüman olunca ikinci bir evre ne geliyor? İslam'ın beş şartından ee, beş şartı bazı ne bileyim hacca gitmek için mülkümüzün olması gerekiyor belli bir miktar. Bunun gibi namaz kılmamız o onu hiçbir şekilde tartışamayız. O kesinlikle namaz her Müslüman insanın beş vakit kılması gereken bir borcu. Ona şöyleydi böyleydi diyemeyiz. Kelime-i şehadet getirdik, Müslüman olduk. İmanımız olması lazım değil mi? İman, iman sahibi. Neydi bu imanın şartları? İmanın şartları altı taneydi. Neydi bunlardan bir tanesi? Altı, altı imanın şartı Allah'a iman, meleklerine, kitaplarına, yani resullerine, peygamberlerine, kadara, kadere ve kazaya, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmek. İmanın şartı, imansız bir adam ne olur? İmansız olur. İmanın şartı neydi? Resulü. Peki Peygamber Efendimiz ne demiş? Şimdi hadisi şerif. Hadisi şerifi işte e, bir rica, bir e, minnet olarak kabul edemeyiz kardeşim.
Peygamberin sözünü herhangi bir söz gibi kabul edemeyiz. Peygamberin sözü demek Allah'a iman etmiş, Allah'a iman etmiş bir insan için şartsız, şurtsuz yapılması kesin olan bir şeydir ya. Allah'ın Resulü'nün emridir ya. Allah'ın Resulü'nün emri Allah'ın emridir ya. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Allah'a ve Resulüne itaat edin ki kurtuluşa eresiniz. Bir ayette diyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ayette diyor ki Allah ve Resulü bir konu hakkında hüküm vermişse, Allah ve Resulü bir konu hakkında hüküm vermişse müminlerin o konu hakkında söz söyleme hakkı yoktur. Ya şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı. Yok kardeşim, iman ettiysen yok. İman etmediysen o senin bileceğin iş. Peygamber Efendimiz diyor ki çalışanın alnının teri kurumadan, çalışanın alnının terinin kurumadan onun hakkını verin. Bu hadisi şerifi herkese her yerde söyleyin kardeşlerim. Nakliyede ödemeler büyük problem. on gün atlatıyorlar, on beş gün atlatıyorlar, yirmi gün atlatıyorlar. Kardeş niye ya? Niye? Paranız mı yok? Sen benim paramı on beş gün ne yapıyorsun Allah aşkına? Niye? Niye hadi? Ya kardeşim ver ya, ben senin işini yapmışım, paramı ver. Arabama motor yaptırdım. Arabama motor yaptırdım. Neyse yüz yetmiş bin T L tuttu. Cebimde beş kuruş para yok adama. Ee, neyse abi dedik bir iki ay idare et. Yavaş yavaş ödeyelim kazandıkça. Sağ olsun o da tamam dedi. İşe başladık, adama bir ödeme yapacağız. İşe gidip geliyoruz. Abi falanca yere git. Abi şuraya git. Abi buraya git. Gidip geliyoruz, güzel. Abi hadi ödeme. Ödeme yok. Abi hadi ödeme. Ödeme yok. Tamam. Ee, ödeyeceğiz şu gün. Ödeyeceğiz bugün. Adamda dört faturam var. Dört tane fatura yapmışım. Bir hafta onu beklemişim. Hadi abi ödeme yap. Ödemeyi yap. Diyelim ki dört fatura otuz lira tuttu. Abi adam tutuyor o dört faturadan bir tanesini seçiyor.
beş lira. on lira ya da on lira atıyor. Ya benim cebim komple boşalmış. Yola çıkacağım, iş var. on bin lira atıyor. Ee, ben beş bin lira mazot alacağım. Geriye kalacak cebimde beş bin lira. E kardeşim gişe masrafı var, şunu var, bunu var. Ya ben ne yapacağım böyle? Bir hafta daha o üç iş için geri bir hafta daha bekliyorum, o üç işten bir şey daha atıyor. Bir sefer daha, bir fatura daha ödüyor. Ya kardeşim haftalık ödeme yapıyorsan cumadan cumaya üç tane faturam varsa üçünü de o gün ödeyeceksin kardeşim ya. Niye tek tek ödüyorsun? Benim işime yaramıyor. Ben dardayım. Acayip derecede düşmüşüm. Durumumu, halimi sana izah etmişim. Hadi bunu da geçtim. Abi bunu da geçtim. Akıllara zarar ya. Akıllara zarar ya. Akıllara zarar. Burada bir videoda ben insanların durumlarını anlatamıyorum. Yine de hiç kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Hiç kimseye kötü söz de söylemek istemiyorum. Allah insanlara hidayet versin. Benim paramı on beş gün bekleten adam, bakın on beş gün benim paramı bekleten adam ne yapıyor biliyor musunuz parayı bana gönderirken? on üç lira, on üç lira, sadece on üç lira havale ücretini benim paramdan kesiyor ya. Ya Allah'ım ya Rabbim, insan utanır ya. Ya sen benim paramı on beş gün bekletmişsin. Ne yaptıysan, faiz mi yaptın, repo mu yaptın, tepo mu yaptın, neye kullandıysan. Hadi sana da yeni gelse bile, ya arkadaş on beş gün bekleyen bir paranın, on beş gün bekleyen bir paranın üzerinden ya sene iki bin yirmi beş bir ekmek, bir ekmek on beş T L şu anda. Ya kardeşim on üç lira benim paramı bana verirken, havale ederken on üç T L para kesmek nedir ya? Ayıp ya, ayıp. Adama soruyorum, diyorum ki kardeş benim paramdan niye on üç T L kesiyorsunuz? Adam bana diyor ki ya öyle deme ya diyor. Birçok yere para gönderiyoruz diyor. Topyekünü çok para tutuyor diyor ya. Şaşılacak bir şey abi. Kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum da burama kadar da geldi abi ya. Ya insanların parasını ödeyin kardeşim günü gününe ya.
Bu paraları düzgün ödeseler şu iş Allah'ım herkese de nasip etsin, güzel bir iş ya. Gerçekten güzel. Yani sakin, güzel bir iş. İstediğin işe gidersin, istemediğine gitmezsin. Yapmayın böyle şeyler ya. Allah'ınız kitabınız aşkına. Allah'ım ya Rabbim bu insanlara hidayet nasip et. Bu insanlara hidayet nasip et. Yani hidayeti nasip olmayanlara da sen gereğini yaparsın Allah'ım. Sana havale ediyoruz bizler. İkinci bölümden de bu kadar. İnşallah en kısa sürede de üçüncü bölümü de çekeceğim. Arkadaşlar çok şeyler anlatacağım, anlatamıyorum, emin olun. Üçüncü bölümde de yine farklı şeyler anlatmayacağım. Devam edeceğiz buradan. Umarım çok uzun bir ara olmaz. Ee, vaktinizi aldım, kusuruma bakmayın. Hakkınızı da helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.